Rahat bıraksana hayvanları ya. Burası onların eviydi. Sen sonradan geldin bir de kışkışlıyorsun.
Bak sen ne kadar güzel söyledin. Burası onların evi. Onlar ne? Hayvan. Ben neyim? İnsan.
Bilemedim ya. Bence pek öyle değil. Yerini bulmuşsun gibi geldi bana.
Sen hep böyle ukala mısın sırgan otu?
Bana en son sırgan otu dediğinde ne olmuştu hatırlıyorsun değil mi?
Vuracağım mı yine beni?
Biliyorum ben sana ne yapacağımı.
Ee, ne oldu? Hiçbir şey yapmadın.
Yaptım bile.
Ne yaptın?
İnsanlık edip yastığı sana getirmiştim ama hak etmiyorsun sen.
Bak görüyor musun ya? Benim burada bir tek yastığım eksikti. Ne yapacağım ben şimdi yastıksız burada? Ha?
Hmm, sen geç dalganı. Üç gece burada kal da bak nasıl da yastık da yastık diyorsun sen.
Üç gece mi? Ben hayatta kalmam burada.
Kalma, kapı orada.
Gidebiliyor muyum?
Tabii gidebilirsin. Sen bizim zararımızı karşıla, biz seni çarşıya bile bırakırız. Hı?
Siz ne laftan anlamaz insanlarsınız ya. Ben hatırlamıyorum ki hiçbir şey. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya hatırlamıyorsan kalacak yerin de yoktur. Otur oturduğun yerde bak ne güzel yer buldum bunu ama hadi. Hadi.
Bir şey soracağım. Bununla alakalı bir şey soracaktım zaten ben de. Niye bu kadar aksisin?
Sana ne? Ben sana soru soruyor muyum?
Yani soru soruyor muyum da bir soru. Hayır şimdi hemşire de söyledi. Yani sen üniversite falan da okumuşsun değil mi? Ne okumuştun? Ha, tarımla alakalı bir şeydi. Yani niye böyle bir yerde yaşıyorsun?
Bak susmayacaksan bülbülün yularını ağzına bağlarım.
Bülbül kim? Ha. Memnun oldum Bülbülcüğüm.
İyi güzel memnun olduysan sus artık.